Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu adam ismi mi lan? Ha yok herhalde köylü arkadaşlar o. Hemen şu hızlı bir şekilde yatağımızı kaplayıp herife doğru rushlayacağız. Bu arada daha fazla solo Bed Wars gelmesi istiyorsanız da kesinlikle videolar beğenmeyi unutmayın. Waterfall haritası arkadaşlar en sevdiğim haritalardan bir tanesi. Herif içeri bir baktı kaçtı gibi geldi bana ama emin değilim. Hemen oraya doğru bir rushlayalım. Lan şu 3 taneyi de bırak da. Hem de herife dönüp bakarız. Niye gideyim de 3 tane demir verem arkadaşlar? O benim fırınımdan çıkmış sıcak sıcak. <laughs> Hemen şöyle bir rushlayalım güzelce. Kılıcımızı almamışız ama yapacak bir şey yok. Dönüp bakıyorum ikide bir. Lan acaba disconnect falan mı oldu benim rakip? Emin değilim. Şu an bir hata yapmadan gideyim de. Şuraya kadar şöyle. Yatağın üstüne... Aa, bu sürümlerde olmuyor değil mi? Aa, vallahi rakibim yok direkt. İyi, yapacak bir şey yok. Bu arada dişim yok, yapacak bir şey yok. Hemen şuradan şunları şöyle atalım. Tamam. Hemen şu şeye gidelim arkadaşlar. Elmasa doğru gidelim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kazanıp kaybetmek önemli değil. Güzel bir oyun çıksın. Abi bugün gariplik var ya. Vallahi birkaç oyun denedim de. Hiçbir çaprazlı yolu tam tamına yapamadım arkadaşlar. Hepsinde düştüm. Yani ya çok lag var bende. Ve hani birkaç tane denedim. Şu an elim falan da sıcak hızlı yola karşı falan bir sıkıntım yok. Ya çok hızlı yapmaya mı çalışacağım acaba? O da olabilir. Acele etmeden yapayım abi bence. Kesinlikle. Senkronizasyonu kaçırmadan yaparsak bak şöyle gelebiliyoruz. Mükemmel kardeşim. Hemen şurada alalım 4 tane. Bir fırın geliştireyim, bir koruma geliştireyim. Ortaya da gitmemiz aslında güzel olabilir. Bu haritanın ortası toplamak çok hızlı sürüyor çünkü. Şöyle ve şöyle yapalım. Şunları alalım. Biraz blok alalım. Mükemmeliz kardeşim. Tamam. Harika. Şuradan yukarı çıkayım mı arkadaşlar direkt ya da ortadan mı gitsek? Ortanın şurasından mı gideyim? Ortanın şurasından hemen ortaya gidiyorum. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Kırılıp etmeyik. Şöyle. Ne oldu? Geldik. Yok, mola verdik. Hemen şuradan çıkıyorum yukarıya. Başka rakibini bitirip ortaya gelen var mı acaba? Mesela şu muhtemelen ortaya geliyor. Emin olmamakla birlikte. Abi, aa, biri toplamış bile ortaya gelmeye bırak. White. White. Arkadaşlar biz mesela ortaya toplanınca direkt bize geliyorlar ya. Mantıklı diyoruz hep. Bizim White'e gitmemiz mantıklı ya obsiden olduysa diye düşünmeden kendimi alamıyorum kardeşim. White kardeş hiçbir şey yapmamış şu anda. Koş, ortaya topladığıyla bekliyor.
Ne oluyor öyle?
Oy. Onlar bana vereydin. Elmas zırh almış ya. Hadi. Yes be, ama hiçbir şey düşmedi değil mi? <laughs> Gitti. Üstünde gitti güzelim şeyler. Arkadaşlar ben nasıl dayanacağım? Ortayı toplamış, elmas zırh almış. Ben de elmas zırh almışım gerçi. Pink. Pink base'ine geliyor geri. Şimdi arkadaşlarım, canlarım, canını yediklerim. Şöyle bir durumumuz var ki şuradaki elmaslardan mı toplasam lan? Bugün böyle biraz rush değil de hani base'imde çok takılmayasım var. 2 tane mi? Koruma geliştiririm. Base'imi unuttum bile ben şu anda. Ve kırıldık abi. Unutmamızın cezasını da aldık zaten. Yeşil. Yeşil nerede acaba? Yellow. Yellow burada. Yellow'la yeşil. Yeşil kırılmış. He. Base'ini terk etmiş bir yere giderken benim base'e denk gelmiş. Olabilir. Ha, ben koruma geliştirmişim.
Tamam. Şu 3 tane TNT alsana. Lazım olur kardeş. Beni bitirmek isteyebilir çünkü beni kırdığı için ona karşı bir kin duyacağımı biliyor arkadaşlar. Hızlı kırmayı da geliştirelim. Ortaya tekrar gitsem orta birikmiş midir acaba sizce? Şimdi kırılmaya sadece yellow ve pink var. Pink'i görmüştük. Yellow'u da görmüştük. Green kardeş diğerlerine bir kırsana ya. Yellow base'inden çıkmış. Yellow'a gidip kırabilirim. Bunu yapabilirim. Tamam, o yeşile pusu kurdu bekliyor arkadaşlar. Çünkü sanırım Yellow'un elinden kaçmış yeşil. Aman aman dostlar. Hemen Yellow'u bir kıralım arkadaşlar. Bir tane daha eksilsin abi. Çok güzel. Şuna bir invis alayım mı? İki tane daha altı mı? Oğlum bayağı malzememiz oldu ha. Yellow bed'i kırdık. Tamam. Şimdi bir sakin olup tartmak lazım. Bir pink kaldı kırılmayan arkadaşlar. Pink neredeydi en son? Şu uzak taraftaydı. Hoppa. Green team gülüyor. Eyvallah lan sarı. Arkadaşlar gerçekten sarıya karşı şu an içimde bir sempati oluştu. Çünkü beni kıranı bitirdi herifi kırmama rağmen. Ah be. Bu arada pink base'inde değil. Acil ping'e. Acil ping'e gidiyoruz. Şu karşıda görmüştüm en son. Gidelim kıralım hemen. White'in yanında değil mi? Aynen şurası. Keşke bridge'e kalaymışım la. Hah. Adamsın. Ortayı topla. Toplamışlar. Yellow ortaya gelirse yellow atacağım. Abi ortayı kim topladı acaba ya? Yellow geçti mi sizce? Ya pink de gelecek şu an ondan da. Hadi düş. İnci attı. İnci yanlış yere atsın lütfen.
Nope.
Yok, doğru yere attı. Çok doğru bir yere parmak bastı. Uf be, tamam. Herif iyi oynuyordu. Fark etseydi muhtemelen bitirirdi arkadaşlar. Bu yüzden elim biraz çabuk tutmam gerekti. Hani Yellow'la ne alıp veremedi? Hiç alıp veremedi. Aksine canını yediğim sağ olsun beni kıranı kırdı. Ama bu işler böyle kardeşim, yapacak bir şey yok. Şu ortaya gidelim. En son Pink gelmiş buradan. Pink. Abi Pink'le 1v1 kalmış. Pink'i gördüm. Şunu işla. Ben böyle geldiğim için arkadaşlar bende hızımız da var sanırım. Benim muhtemelen şey yapmayacak. Bana doğru gelmeyecek. Kaçacak. Hah işte. Psikoloji arkadaşlar. Şu an psikolojik üstünlüğü ele geçirdik. Oğlum zıplaya zıplaya geliyor, ben bunu tutturamam falan diye kaçıyor şu anda. Bir yere gittikten sonra fireball'la vuracağım.
Mantıklı hareket. Pink güzel oynuyor. Aman aman Pink kardeş. Bir yere kaç artık ya. Hop şöyle bir. Arkadaşlar psikolojik üstünlüğü kurmaya çalışıyorum şu anda. Hop.
Nope.
Yedi be. Ne? 3 can. Arkadaşlar hiçbir şey sesi duymadım. Abi herif koruma 4 falan olmasın bak. Düştüğünce hiçbir ses duymadım. 3 canı varken 2-3 kere vurdum. Anca öldü lan. Olabilir. Geliştirmiş olabilir abi. Hiçbir şey. 4 tane final kill, 3 berit broken. Normal kill hiç yok abi. <laughs> Çünkü komşum yoktu ya. Tamam, ikinci part şöyle bir ayarlansın. Güzel bir parttı. Güzel bir windi. Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. Orkestra haritası. Çok sevmesem de ikinci partların güzel vazgeçilmezidir. Böyle ikinci, üçüncü partta devasa bir harita geliyor ya. Bitmek bilmiyor. Siz bazen mesela 20 dakikalık video falan izliyorsunuz. 30-35 dakika sürmüş çekim abi. Yani araları bazen çıkmayan partlarla beraber bir saate yakın çekim yap. O saçma partları sil, bilmem ne yap falan. En güzel şeyleri sunmaya çalışıyorum. Böyle güzel muhabbetli olduğu zaman atıyorum aslında. Hani win alıp almamak da mühim değil arkadaşlar. Muhabbetli videoları seviyorum. Böyle şey videoları, pozitif videoları, sinirlendiğim videoları hiç sevmiyorum atmayı. Yani siz hoşlanmıyorsanız ben de o kadar hoşlanmıyorum yani. Bu arada herif bana gelmeye çalışırken düşmüş. Fireball alınabiliyor muydu bu haritada? Yani hızlı malzeme çıkıyordu değil mi? O yüzden çıkabilir abi, gelebilir. Ping'i şu an kesiyorum alttan alttan. TNT'si var. Aman aman Pink kardeş. Abi nane yedik gibi ya. Bak şu an senaryoyu çiziyorum size. Bu bana doğru gelmezse. Bu beni öldürecek, gidecek, kıracak abi. Aşağı atlasam bu da atlayacak mecbur. Base'ini salmaz diye düşünüyorum. Şu tarafa doğru koşsam. Mecburum, mecburum, mecburum. Bedil salmak bile mecburum. Çünkü bloğum yok. Abi yani çok saçma bir şey ortaya çıktı ya. Orada yemin ederim hissettim böyle o abuk sabuk bir şey olacağını. Dönsem bloğum yok. TNT'si bile var. Hiçbir şey alamam. Yukarıda çıksa hiçbir şekilde mücadele edemem. Çok kötü bir durumda kaldık ya. Hemen şu elmas araçlayıp biraz elmasla kendimi geliştirmem lazım. Ben bence çok saçma rushladım arkadaşlar. Bir de yeterince blok almamışım. Onun eksikliğini yaşadığımızı düşünüyorum. Bir tane sharpness geliştireceğim hemen kendime. Hiç problem değil arkadaşlar. <clears throat> Yine psikolojik üstünlüğü elimize almamız lazım aslında. Şunları ver bakayım. Bence şey için biriktirelim. O da o tarafa gidiyor. Ben de buradan ortaya gitsem arkadaşlar, ortaya toplayıp gelsem. Mantıklıyım. Şu an var ya bir tane fireball'um olsa nane yedirdiydim. İkimiz de birbirimize hiçbir fiske bile vurmadan base'leri terk ettik. Ben onu aslında belki bana gelir diye düşündüm. O daha haklı abi. Sen base'ini atlaysan hani ben bazen kızıyorum ya. Herif niye şey yapsın ki? Burada kim var? Yuvam. Şu tarafa gideceğim Aqua, sana gelmiyorum. Aqua kardeş sana gelmiyorum dedim ya. Tamam malzemeyi de topladım. Evet evet.
Burada beklersem çok saçma bir şey ortaya çıkacak. Ben bu 4 taneyle bir şeyler almam lazım. Yoksa nane challenge. Hemen o zaman şöyle bir şey yapalım. Zırhını çek. İyi içeyim mi sizce? Yok la dur. Ama Aqua'nın kıskacındayız. Aha yeşil geliyor. Yeşil mi o Aqua'nın kendisi mi? Kendisiymiş. Aman aman dostlar. Abi Aqua buraya gelirken içsem. Aha düşürdüler. Aqua'yı kırıyorlar vallahi. Ben şu taraf ping'e doğru gidiyorum. Bu tarafı saldım. Oy güzel güzel. Yeşil bayağı final kill'leri falan coşturmuş kardeşim. Güzel oynayan bir arkadaş. Bayağı bu işe mesai harcayan bir arkadaş. Yeşil de kırdılar. Ya yeşil. Gördün gününü değil mi kardeşim? Böyle herkese atar tutar yapıyordun. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Demir kılıç salacağım. Abi koruma geliştiremedim. Ha koruma geliştireyim la. <laughs> Mesela geliştirmeye ne dersin ADŞ'e geliştiremedim demek yerine. <laughs> La oğlum kime gidecek lan? Blue kalmış bir. Benim şu arkadaş ne yaptı? Gri. Şey pink. Duruyor hala. Ve orada. Blue da orada. Pink'ten intikam almamız yok mu arkadaşlar?
İntikam güzel şey.
Yes. <laughs> Güzel intikam. Kurt kışı geçirdi ama yedi ayazı unuttu. Kardeş ben niye, ben niye, ben niye? Seni başkaları kırıyor. Lan oğlum. Malzemem bir sürü vardı. Arkadaşlar resmen beni ketenpereye getirdi diyor.
Beni ketenpereye getirdin.
Blue'yu ben kırmadım. Oha! 21.000 final kill'i varmış Aqua'nın. Benim kaç biliyor musun? 5500. Ve ben Bedwars çıktığından beri oynuyorum. Düşünün heriflerin ne kadar nefes almadan server'dan çıkmadı. Bir de bu adamlar var ya bir iki senedir oynuyor Bed Wars. En baba 2020'den beri. Blue'yu başkası kırdı. Blue beni kovaladı. La Invi Jump Speed'imi içemedim ya, ona yanıyorum. Yukarı kaçtım. Aqua beni aşağı attı. Çok saçma bir olay yani, ikisinin arasında kaldık arkadaşlar. Haksızlar da diyemiyorum. Ama kötü bir durumda kaldık. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden gelen mücadeleyi verdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bed Wars'ların devamı için de videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.